Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Trollfacequest oynuyoruz. Yanımda mal var. Bu var yanımda. Hadi başlayalım.
P L L E Y.
Play.
Best gameplay mode.
Beyler bu büyütülüyor mu ya?
Hayır. Ben bana yasak.
Ha.
Bana yasak.
Büyüttüm, gördün mü? Evet, işte bugün Trollfacequest oynuyoruz.
Ben uşak aşağıyım. Uşak aşağı.
Evet.
Bu şey testere.
Do you like games?
Evet. Do you like games?
I want to play a game with you.
Evet.
Çevireyim mi?
Turn off TV to get to
Çevireyim mi? Oyunu
Ha evet.
the next level.
Hayır, ben çevireceğim ben. Televizyonu kapat ve diğer levele ulaş dedim. Abi her zaman kırmızıdır. Dalga mavi.
Mavi bence.
Aynen, mavi her zaman mavidir. O zaman yeşil ya.
Yeşil bence.
Yeşil. Lan dalga mı geçiyor? Adama tıkla. Abi düğmesinden kapattık.
Allah'ım çok iyi ya. Hadi.
Abi troll ya. Bekleyin, çay içeyim.
Allah.
Mavi mi kırmızı mı? Mavi mi kırmızı mı?
Kırmızı al.
Mavi tabii ki. Bak kırmızı da öyle olacak.
Mesela kırmızı al dedim.
%100 yani. Allah Allah. Herifin gözüne tıkla, bizim gözümüze tıkla. <laughs> Adam map'in içinde çıkıyor ya. Bak bak bak, anahtarı aç. Geri zekalı. Aç kapıyı. Lan açılmıyor. Burayı aç. Lan kızlar burası. Lan ne oldu? Lan ne oldu oğlum, ben anlamadım.
Ben de.
Abi orası kızlardı, nasıl erkek oldu? Allah Allah.
Ama geçtik. Boruları yok.
Boruları yapacağız.
Yap lan hadi.
Abi bir insan gaz maskesi takar ya, geri zekalı. Tak gaz maskesi. Evet, gaz maskesi.
Aha. Gazma.
Bu gaz maskesi herhalde ya.
Ne diyorsun ya?
Ya şimdi biliyorum.
Neyi biliyorum?
Ya işte bölümler kolay ya. Bu ne lan? Lan yanıyoruz. Lan bir şey yapın. Oo, Samsun. Samsun. Oo, 1 metre boyunda. 1 metre. <laughs> 1 santimetre boyunda çıkıyor. Abi adamlar map'in dışında yürüyor ya. Gel lan. Bunu kaldır, bunu buraya. Hepimiz öldük. Rahat ettin mi? Olmadı. Aha bak burada bir şey var. Neyse dur. Bölümün başında şey yapalım.
Aa, Android'e de indiriyormuş. La ben indireceğim.
Hey.
Bu.
Ne oldu lan? Lan ne oldu lan?
Bilmiyorum ki.
Abi trolleri dedi. Trolleri.
Evet beyler devam ediyoruz.
Burada bak gene. Orada bak gene.
Koş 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 koş.
Yeter klik göster onlara Emre.
Aa, bence burada duracağız bak. En iyisi burada durmak. Ama gelecekler yine de duracağız. Abi geliyor lan. Lan geliyor.
Bassana lan bir tane.
Oh my god. Tamam o zaman bayrağın oraya kadar gideceğiz. O zaman burada bekleyeceğim.
La geçsene.
Geçmeyeceğim. Burada beklemek istiyorum.
Tamam öyle o zaman.
What?
Biliyordun değil mi bu bölümü?
<laughs> Tabii biliyordum. <laughs> Ama bu ne lan?
Aynısı.
Oho! Abi bak oraya gidince elektrik çarpacak %100.
Oraya gitme.
Ne yapalım, gitmek zorundayız. Abi adam siklemedi. 10 kere troll face quest. Hangisi lan troll?
Aha o ya.
Aa tıklayamadım ya. Aa bak şimdi burada çok güzel bir şey var. Click the on times on troll face quest. Bunun altını çizmesinin nedeni bu.
Troll face. Trollü düşüyor sağdaki.
Allah Allah. Taşı tıkla. Geri zekalı.
Ara. Mal.
Öyle değil hakkım. O neydi lan?
Stop. Kanka stop.
Abi stop da değil ne o zaman ya? Allah. Buradan da bak.
Google Play için ben indireceğim kanka bunu.
Ha bak bunda bir hile var. Bak böyle yapıyorsun sonra böyle.
Oha.
Bunu geri döneceğiz. Bilmiyorum herhalde.
Sen şuraya bassana ya.
Buna tıklayacağız.
Allah Allah, dalga geçiyor yine.
Kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Ya. Ateşimiz var.
Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Allah Allah diyeceğim. Fare orada.
Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Hayır, fare orada. Geçtim. Ateş geliyor. Kapat, kapat, kapat. Taşa tıkla, taşa tıkla. Taşa tıkla dursun. Taşa tıkla dursun. Yürüyen taş milleti coşturdu. Ya of.
Bas. Yeter göster onlara Emre. Emre makro açsana bize. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum.
Baba o şerefsizliğe bak. İt. Yeşil.
Aldın yarı elimden, boynumu büke koydum.
Bu. Prolluk ya babam burada ya.
Aldın yarı elimden, boynumu büke koydum.
Hiç.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Malsın sen. En sondakini iç.
Ne zaman sarhoş oldun kaldıramıyorum kolları.
Mal ölüyor.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
İlk baştakini iç.
Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Sondan bir öncekini iç.
Hayda!
Bekliyorum lan.
Biliyorsun değil mi bu bölümü?
Hayır. Lan şu ne? Anasını ya. Lan çabuk çabuk çabuk. Lan nerede diğeri? Allah! Lan ne oldu?
Basma yorganım
Ooo, bal ya.
derlerse de on koyun kurbanım var.
Jump. Onlardan Jump.
O yar benim derlerse on koyun kurbanım var.
Jump. Adam ne kadar ileri zıplıyor ya. Ananın.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Diye patlıyor oraya. Abi oraya kadar geleceğiz, zıplamayacağız herhalde.
Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Jump. Kafaya girdi ya.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Benim niye tabletten oynamışım? Jump.
Ne zaman sarhoş oldun
Abi bu App Store'da daha kolay. Ya App Store diyorum, tablette daha kolay olur.
Tabii de ben oynarım.
Tablette daha kolay olur.
Ben oynarım.
Ama ben içmemişim daha la.
La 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 la.
Sarıya bas bence.
Yuh, burası olacak. Ağzına sıçtım gerizekalı.
Bu.
Aha TV. Yine tuşundan aç. Kablolarını birleştirdik ve açtık.
Do you like games?
Bu oyun aynı ilk baş değil mi?
I want to play a game with you. No!
<laughs> Geri zekalı. Bitti. Neyse, bugünlük bu kadar.